Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Uhu, otobüs Buster dışarıda oyun oynamaya çıktı. Kırmızı boyaya dikkat et Buster. Aa, Buster boyanın tam üzerinden geçti. Bak Buster, yola tekerleklerinle kırmızı çizgiler çizdin. Sanırım Buster'ın aklına bir fikir geldi. Çok iyi bir daire çizdin. Daire yuvarlaktır. Tekerleklerinle aynı şekilde Buster. Şimdi de dairenin içini boyadım Buster. Bu kırmızı bir daire. Merhaba Scout. Bu eğlenceye sen de katıl. Şekilleri öğreniyoruz. Scout hangi şekli çiziyor? Bu bir kare. Mavi bir kare. Bir kare dört eşit kenarlara sahiptir. Merhaba Digger. Digger da Buster ve Scout'la şekilleri boyamaya geldi. Peki Digger hangi şekli çizecek? Digger bu işte Buster ve Scout kadar hızlı değil. Sorun değil. Digger az sonra bitirmiş olur. Bu bir üçgen. Bir üçgenin üç kenarı bulunur. Sarı bir üçgen. <laughs> Digger'ın şeklini çizmesi o kadar uzun sürdü ki Buster ve Scout uyuyakaldı. Uyanın arkadaşlar. Peki başka hangi şekilleri çizebiliriz? Yeşil bir dikdörtgen. Aferin sana Buster. Altın bir yıldız. Bu muhteşem görünüyor Scout. Ve çok güzel pembe bir kalp. Digger bir eşkenar dörtgen çiziyor. Vay canına, şu renklerin güzelliğine bakın. Bu gökkuşağı renginde bir eşkenar dörtgen. Farklı renklerde birçok şekil. Şekilleri öğrenmek çok eğlenceliydi. Bir kare, bir daire, bir dikdörtgen, bir yıldız, bir kalp, bir üçgen ve bir eşkenar dörtgen çizdik. Aferin size arkadaşlar.